Böylece ayakları ve bilekleri tamamen kaplayan kapalı çizmeler olan Carbatinae doğdu. Caligae'lere kıyasla Carbatinae sadece daha kapalı olmakla kalmadı. Aynı zamanda soğuk, nem ve çamura karşı tam koruma sağlıyordu. Bu çizmeler tek bir deri parçasından yapılmıştı. Bu da onları hava koşullarına karşı çok daha dayanıklı hale getiriyordu. Carbatinae'nin tasarımı basitti ama etkiliydi. Deri parçası tüm ayak ve bileği sarıyor, bağcıklar veya bantlarla kapanıyordu. Bu da soğuktan daha fazla koruma sağlıyordu. Ayrıca daha kapalı oldukları için Carbatinae çok daha izole ediciydi. Bu da onları ayakları kar, yağmur ve kuzey rüzgarlarının dondurucu etkilerinden korumak için ideal hale getiriyordu. Bu çizmeler aynı zamanda daha dayanıklıdır ve kaygan zeminlere karşı daha iyi koruma sağlar. Ayrıca kapalı olduklarından yoğun soğukta yapılan yürüyüşlerde daha fazla rahatlık sunuyordu. Caligae güneşli güney için ideal olmaya devam etse de Carbatinae hızlı bir şekilde koruma ve izolasyonun öncelik olduğu kuzey bölgelerinde daha popüler hale geldi. Ve sadece askerler Carbatinae giymeye başlamadılar. Bu kapalı çizmeler o kadar popüler oldu ki Roma vatandaşları, Yunanlılar ve hatta bazı Kelt halkları bunları benimsemeye başladılar. Pratik, ekonomik ve dayanıklı tasarım, Carbatinae'yi sadece orduda değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğundaki birçok insanın günlük yaşamında yaygın bir ayakkabı haline getirdi. Aslında M S dördüncü yüzyılın sonlarına doğru Carbatinae hem askerler hem de siviller için Roma İmparatorluğu'nda neredeyse zorunlu bir ayakkabı haline gelmişti.